Neler oluyor acaba? E tabii yani şimdi. Kadın da çocuklarını terk edip gitmiş. Annem diye bağırlarına basacak değiller ya. Allah Allah. Hiç gelip giden de yok ha. Ne? Hı, kadıncağızı dışarı atmadıklarına göre dinliyorlar herhalde. İyi bari.
Şimdi gitseniz iyi olacak anne. Bu karşılaşmaya hiçbirimiz hazır değiliz. Hiçbirimiz.
Haklısın yavrum. Haklısın çocuğum. Tuğba.
Benimle kalacak.
Peki yavrum. Siz nasıl isterseniz.
İyi misiniz?
İyiyim evladım. İyiyim çocuğum.
Tuğba gelmiyor mu?
Annesiyle kalacakmış.
Peki. O zaman ben sizi evinize bırakayım.
Sağ ol yavrum.
Buyurun.
Sağ ol çocuğum.
Buyurun.
Sağ ol yavrum.
Siz de sağ olun. Ne demek ya?
Gel.
Buyurun Kerim Bey.
Ha Zeynep'ciğim, şu dosyayı insan kaynaklarına bırakır mısın lütfen?
Tabii.
Zeynep, Hasan Bey hiç aradı mı?
Yok, aramadı.
Ben de cebinden aradım ama ulaşamadım. Belki şirketi arayıp bir not bırakmıştır diye düşündüm ama neyse. Teşekkür ederim. Bu adam hiç böyle bir şey yapmazdı. Başına bir iş mi geldi acaba?
Bunu nasıl yaparsın Tuğba?
Peki siz anne? Nasıl saklarsınız anneannemi benden? Yıllardır öldü diye kandırdınız beni.
Yaptığın son derece yanlıştı. Böyle bir şey yaparken bizden izin almalıydın Tuğba.
Bak ne yapmış olursa olsun anneannemi öldü diye göstermeniz de yanlıştı.
Ya yaşananları bilmeden lütfen beni yargılama.
E anne öğrenmeye çalıştım. Teyzem de sen de kapattınız konuyu sürekli. Beni buna mecbur bıraktınız.
Teyzenin halini görmedin mi Tuğba? Görmedin mi? Heh. Yıllar önce yaşanan şeylerden ne kadar etkilendi. Ne kadar soğukkanlı durmaya çalışsa da çok etkilendi.
Anne, ben sizi üzmek istemedim ki. Yaşadığını söyleseydiniz, yine görüşmeseydiniz. Be- belki. Ben eve geçiyorum. Anne, ne olursa olsun sen de bir annesin. En azından bunu düşün, olur mu?
Evet. Ben de bir anneyim. Yıllar önce çocuğunu hiç tanımadığı bir yere bırakan bir anne. İpeğim, kızım, beni affet. Affet beni annem. Affet.
Üzülmeyin ne olur. Biraz zamana ihtiyaçları var. Her şey düzelecektir.
Sen çok iyi bir gençsin. Tuğba senin gibi biriyle tanıştığı için çok şanslı evladım. Ömür boyu mutlu olun inşallah.
İnşallah. Sağ olun. Asıl Tuğba gibi temiz kalpli bir kızla tanıştığım için ben çok şanslıyım. Onu çok seviyorum. Ömrümün sonuna kadar da seveceğim.
İnşallah. İnşallah çocuğum, inşallah.